Ses. Go. Arama. Ayarlar.
Bir dakika.
on yedi sıfır beş. Bir. Yayınlanıyor.
Kayıttaymışız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere
Ana. İki öğeden iki bin arasındakiler gösteriliyor.
e, YouTube uygulamasında şöyle bir özellik var. Bunu nasıl kullanabileceğinizi nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. E, YouTube'da e, YouTube'unuzun yani YouTube'daki izlediğiniz videoları e, akıllı T V'nize yansıtmayı göstereceğim. Şu an benim bir Apple T V'm var ve buna yansıtacağım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce akıllı televizyonumuzda YouTube uygulamasını açıyoruz. Aynı zamanda tabletimize ya da telefonumuzdaki YouTube'u açıyoruz.
YouTube.
Şu an gördüğünüz gibi açılıyor. Evet, açılıyor. Bekliyoruz. Şöyle birazcık televizyona yaklaştırayım. Evet, şöyle şu, şurada mikrofon vardı sanırım. Heh, şöyle. Arkadaşlar
Yayınla. Bağlı değil.
buradan ee, sol üstteki pardon sağ üstteki yayınla seçeneğine basıyoruz. Tabii YouTube açık olmalı T V'nizde.
T V kodu ile bağlanma ekranına götürür. T V kodu ile T V. T V kodu ile bağlanma ekranına götürür.
Ben de nedense çıkmıyor arada.
Cihaz aranıyor. Bir cihaza bağlan. Cihaz aranıyor. T V kodu ile bağlanma ekranına götürür.
Ee, şöyle bir durum var.
Cihaz aranıyor. T V, T V kodu
Çıkmıyor bende arada arkadaşlar.
geri.
Şöyle bir durum var. Çıkmazsa da arkadaşlar burada e, sağ üstteki profil resminize tıklıyorsunuz.
Yayınla. Bağlı değil. on yedi sıfır yedi. Hesap.
Görenler için anlatıyorum. Görmeyenler için de e, hesap seçeneğine basıyorsunuz. Takviye hesap diye seslendirdiği yere.
Kapat. Kanalınız. YouTube. YouTube Premium üyesi ol. Satın alınanlar ve YouTube'daki verileri. Ayarlar.
Ayarlara basıyoruz.
Yukarı ayarlar. Genel. Otomatik oynatma. Video kalitesi tercihleri. T V'de izle.
T V'de izleye basıyoruz.
Yukarı git. Düğme. T V'de. T V bulunamadı. T V, T V bulunamadı. T V bulunamadı. T V'nizin açık ve kablosuz ağa bağlı olduğundan emin olun.
Evet, bakın T V bulunamadı diyor. Ben de böyle bir tane hep sorun çıkıyor.
T V, T V'nizin telefonunuza aynı kablosuz ağda yardım al. T V kodu girin bağlantısı. T V'nizi görmüyor musunuz? T V kodu girin bağlantısı.
Evet, ben T V kodu girerek bağlanacağım. Hemen e, bunu nasıl alacağız arkadaşlar T V kodunu? Hemen şöyle göstereyim. Akıllı T V'mizi YouTube açıyoruz.
Ana sayfa, tab, üç, müzik, tab, oyun, haberler, abonelikler, kitap, tab, sekiz çift dokuz. Ayarlar, tab, dokuz çift dokuz.
Bir dakika. Ayarlara geliyoruz.
Ayarlar, o, kısıtlı mod, tab, T V telefon bağla, kablosuz ağ bağla, tab, birinci, telefonunuzu bu cihaz, T V kodu ile bağla, tab, birinci, telefonunuzu bu cihaz açın, ikinci, telefonunuzu bu bağlantı T V'ye dokunun, üçüncü, şuna dokunun, T V kodu girin ve aşağıdaki kodu girin, dört Çizgi on altı.
T V koduyla bağlanıyoruz.
İkinci, birinci, sıfır, sıfır, beşinci, sekizinci, dokuzuncu, ikinci, ikinci, dokuzuncu, üçüncü, dört.
Ve buradaki kodu giriyorum.
T V kodu girin bağlantısı.
Tabletime. Bir dakika.
T V'ye bağlanır. Düğme. Devre dışı. Düzenleme. T V kodu gir. Düzenleme kutusu.
Evet, giriyorum. Şu an ekrana bakıyorum. Ee, tamam.
bir.
Bir dakika.
iki. sekiz. beş. bir. bir.
Yazmalı.
sekiz. dokuz.
sıfır sıfır.
sekiz. sıfır.
Heh.
sıfır.
iki yüz on. Hmm, tamam.
sıfır. sıfır. beş. beş. sekiz. sekiz.
dokuz yüz yirmi iki.
beş. sekiz. dokuz. dokuz. iki. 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 iki.
dokuz yüz yirmi iki. dokuz yüz otuz dört.
iki. beş. sekiz. dokuz. dokuz. dört. beş. üç. üç. dört. dört. T V'ye bağlanır. Düğme. Devre dışı.
Niye devre dışı ya?
Düzenleme. iki yüz on milyar elli sekiz mi? YouTube. T V, T V kodu nasıl alınır? T V'ye bağlanır. Düğme.
Heh, tamam. T V'ye bağlanır'a basıyoruz. Bekliyorum.
Ana sayfa, önerilen, rol, güven bir daha görüntü şu ön haber, iki virgül üç milyon görüntüleme, iki yıl önce, bir
Ve
YouTube T V adlı cihaza bağlanıyor. YouTube T V ağına bağlanıldı. Hesap.
S C C C üç yüz kırk şu anda bağlı.
Bakın Oğuzhan bir tane cihaz bağlı diyor. Bağlandı arkadaşlar. Ama size yanına seçeneğine muhtemelen çıkmalıdır. Şimdi diyeceksin ya Oğuzhan ben burada nasıl video oynatacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar ana sayfanızda ya da aradığınız e, bunu tabletinize yapacaksınız. E, akıllı televizyonunuzda yapmayacaksınız. Mesela ana sayfamdaki bir tane videoya giriyorum.
Varyant görüntü. Uzaktan eğitim kararı. Son dakika. Okul haberi. Gündem haberi iki. Kanal D yeni yayın dönemi tanıtım filminde neler yaşandı yeni. Büyük masif tesviyede.
Hangisini açsam ya?
Çamaşır makinesinde akıl almaz ölüm iki dakika elli iki saniye. Hayat planladığımız gibi olmuyor. Biriken işler artık babamla baş başa kaldık. Erkeklere doğum ve adet sancısı dedektif on iki dakika. Hayat planladığımız gibi
Şu videoyu açayım mesela. Üstüne basıyorum. Bir dakika. Hı.
Oynat. Sıraya ekle.
Oynat, bir de sıraya ekle var arkadaşlar.
Oynat.
Oynata basıyorum. Bekliyoruz. Ve Apple Apple T V'mde oynuyor şu an. İsterseniz ekranınızı kapatın yani. Hiç durmuyor video. Buradan daha da şeyler yapabiliyoruz. Kapatayım şunu. Kapatmak için de
Hayat planladığımız gibi olmuyor. Kitaplık düğme. Keşfet düğme. Seçili. Mini oynatıcıyı genişlet. Video oynatıcı. Kontrolleri. Mini oynatıcıyı kapat düğme.
Mini oynatıcıyı kapata basıyoruz.
Oynat. İptal düğme. Oynatıcıyı kapatmak istediğinize emin misiniz?
Evet.
Oynatıcıyı kapat düğme.
Oynatıcıyı kapat diyoruz.
İki virgül üç milyon görüntüleme. Madde işareti. İki önce.
Yayınla. Bağlı.
Bir dakika on altı saniye.
Ve bu şekilde. Evet. Şimdi o yayınla tuşunun e, şeylerine daha da bakalım. Arkadaşlar televizyon, televizyonumuzda
YouTube yüzde yüzüncü arama denetimi. Yüzde yüzüncü arama denetimi.
buradan sesini ayarlayabiliyorsunuz. Yani televizyonunuzun kumandadan ne kadar sesi açıksa o kadar ayarlayabiliyorsunuz.
Sesli arama düğmesi. T V'nizde sesli arama yapmak için tıklayın. Düğme.
Evet, buraya bastığınızda T V'de sesli arama yapıyorsunuz. Tabletin mikrofonu kullanacağı için yapmıyorum. Şu an kayıttayım. Belki bir sorun falan çıkar.
T V uzaktan kumanda düğmesi. D-pad kullanarak T V'nizdeki içerikte gezinme imkanı tanıyan ekranı açmak için tıklayın. Düğme.
Evet, mesela burada T V'de gezinebiliyoruz. Şöyle akıllı kumanda geliyor. Ben mesela bir dakika, şu an gelmedi. Heh, bakın.
Berat Enter tuşu. Geri düğmesi. Düğme.
Geriye bastım.
Ana sayfa. Tab üç on sekiz dokuz.
Bakın.
Enter tuşu düğmesi.
Ana sayfa. Yayınlar.
Enter'a bastım.
Show bir
Kullanabiliyorum.
Aşağı tuşu düğmesi.
önce, bir işareti, iki önce, bir dakika on altı saniye, beş veya daha fazla yayın.
Aşağıya bastım ama bazıları çalışmıyor.
Yukarı tuşu. Sağ tuşu düğmesi. Yukarı tuşu düğmesi. Aşağı yukarı sağ tuşu düğmesi.
Bazıları çalışmıyor.
Yukarı geri düğme.
Çıkıyorum akıllı kumandadan. Burada mikrofon tuşu da var. Sesli arama da yapabiliyorsunuz.
Ana sayfa düğme.
Yine bir şarj bitme sesi.
Hesap. Ara. Bir. Bir. Yayınla. Bağlı.
Evet, şöyle bakalım.
YouTube. Yüzde yüz. Ses yap. T V uzak. Kapat. Bağlantıyı kes. Ka bağlantıyı kes.
Kapat, bir de bağlantıyı kes var. Bağlantıyı kes diyorum.
Yayınla. Bağlı değil.
Evet, Oğuzhan bu cihazın bağlantısını kesti diyor.
Genel bakış. Düğme.
Yani bu şekilde yapabilirsiniz.
YouTube uygulamasını kapat. YouTube kaldırıldı.
YouTube bir kişiler kaldı. YouTube uygulaması YouTube'da kapatılıyor. Ana ekran. Düğme. Bir filmler. Podcastler. T V. Satır bir. Sütun bir. En iyi kalite içerik var.
Evet, Apple T V dört K kullandığım.
Google ayarları.
Merak edenler için.
Hızlı ayarlar.
Bir dakika.
Hızlı ayarlar.
Ee, kullandığımda VoiceOver Yelda.
Hızlı ayarlar. yüzde on bir. Ekran parlaklığı. Arama denetimi. Bir küçük düşük. Yüzde on beş kap. Bir. Az. Duraklat. Sonlandır.
Evet, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.